Ey Kudüs! Karanlık şafakların nuru, nebilerin onuru. Uğruna bebelerin yetim kaldığı kutsal şehir. Ey Hüseyin'i kıyamın kalesi, ey evrenin küresi, ey Firdevs'e girmenin bedeli, ulu çınar. Ey zemzemle yıkanmış dupduru pınar, sapanların üzerinde Ebabil yazan ölüme nişanlı çocukların Gayya kuyusuna taş attığı ümmetin dev miracı Kudüs. Her sabah Filistin'de üstümüze doğan güneş, müttakilerin kanındaki şifalı ateş, ne oldu sana? Bombalar mı yağdı ocağınıza, kainat mı yıkıldı bucağınıza, yıldızlar mı döküldü kucağınıza? Heyhat! Güneşi su basarken ümmetin koynunda, tulumbacılar hala kış uykusunda. Ne olurdu Uhud'un ruhu aya kalksa, halbuki Süleyman kalkacak Rahman bıraksa. Haydi kalk, ya Hamza, ya Musab, ya Hanzala. Hain gargata asın tevhid sancağını, yakın karanlığı aydınlatan kandillerin yağını. Yeniden doğsun güneş Muhammed'i folluğa, göz kırpsın cümle alem yeni baştan kulluğa. Ey Kudüs! Karanlık şafakların nuru, nebilerin onuru. Ey namazın ilk kıblesi, selamın meşalesi. Ey ümmetin gözyaşı, ümmetin neşesi. Hira'nın, Tur'un, Zeytin Dağı'nın nefesi, ne oldu sana? Cedelin şafkı vurmuş üstüne, ışın sönük, mumun titrek yanıyor. Cenabet kuzgunlar kuşatmış çevreni. Ağlama duvarında her taraf salya sümük. Sekinet kaplamış cümle evreni. Harem-i şerif küskün, yönü Rahman'a dönük. Heyhat! Güneşi su basarken ümmetin koynunda, tulumbacılar hala kış uykusunda.